Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ejderhanın Lütfu etkinliğindeki kullandığım indirim kuponları nasıl aldım bundan bahsedeceğim. Ve ödül kodu nedir, nasıl alınır ve nasıl kullanılır bunu da anlatacağım. Ve hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Etkinlikler kısmına geliyoruz. Ejderhanın Lütfu etkinliği var. İkinci ayın 6'sı 6 Şubat'ta geldi. İkinci ayın 21 Şubat'ta etkinlik sona eriyor. 180 UC'ye buradan alım yaptığımızda 360 UC'lik indirim kuponu kazanıyoruz. Bu indirim kuponunu onun açılımda kullanabiliyoruz. Alım yaptıktan sonra buradan ödül kodu çıkıyor. Bu ödül kodunu paylaştığınızda kodunuzu giren kişi hem 40 UC'lik kupon kazanıyor hem de siz kazanıyorsunuz. Toplamda bir koddan 5 adet kupon kazanabilirsiniz. Kodun sahibi için söylüyorum bunu. Eğer siz alım yapmak istemiyorsanız başkalarının kodunu girerek de 40 UC'lik kupon toplayabilirsiniz. İlla kod girmek için alım yapmanıza gerek yok. Başkalarının kodunu girerek de bu 40 UC'lik kupondan kazanabilirsiniz. Ödüller al kısmına gelin. Buradan kodu yazın ve siz de 40 UC'lik kuponları toplayın. İstiyorsanız onluyu da ben 0 UC'ye açacağım diye direkt buradan 180 UC'lik kuponu aldığınızda zaten hem size kupon veriliyor hem de buradan da kodunuzu paylaşıyorsunuz. Tekrardan kupon topluyorsunuz. Yani bunu tekli açılımda kullanıyorsunuz. Bunu da onun açılımda kullanıyorsunuz. İsterseniz onun açılımda kullanabilirsiniz ancak tekli açılımda kullanmak daha mantıklı. 0 UC'ye ben destansı başlık bir onlu da yükseltilebilir MK14'ü çıkarttım. Tamamen şans işi. Detaylar için YouTube kanalıma gösterebilirsiniz. Dediğim gibi başkalarının kodunu alıp girebilirsiniz. Hem kod sahibi 40 UC'lik indirim kuponu kazanıyor hem de kodu giren kişi kazanıyor. Kod sahibi 5 adet kupon alabiliyor. Ancak herkes rastgele kişilerin kodlarını girerek sınırsız şekilde alabiliyor. Burayı alıp almamak size kalmış. Ancak almak mantıklı. Bir onluyu 0 UC'ye açıyorsunuz ve bir onluda neler çıkacağı belli değil. Benim şansıma MK14 çıktı. Başka kişilerin şansına belki destansı eşya atacak. Artı MK14 atacak. Tamamen şans işi. MK14 çıkarttığım videoyu hem TikTok sayfamda paylaştım hem de YouTube'da uzun video paylaştım. Dün paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Şimdi hesabımda günün ilklerini açalım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Günün ilki 10 UC. Haydi bismillah. Jeton verdi. 30 UC'lik bir kuponumuz varmış. Tekrar şansımızı deneyelim. Popülerlik attı. Bu arada jetona bakalım neler alınıyormuş. 110 jetonum var. 500'e bu seti alabiliyormuşuz. Ejderhator seti. Tacı. Ejderhatoriçe seti. Bunun başlığını zaten çıkarttım teklide. Bunu çıkarttım. Emojisine bir bakalım. Bu arada Erangel Nusa haritalarında son alanlara doğru gökyüzü siyahlaşıyor. Burayı takip edin. Sonrasında bir drop yere iniyor. Bu ejderhanın lütfunun drop'u. Oradan drop eşyaları elde edebilirsiniz. Bir de kart veriliyor. Bu kartı kullanarak da shop token yani dükkan jetonu kazanabiliyorsunuz. Videonun sonuna da onu ekleyeceğim. Şimdi günün ilk açılımlarımıza tekrardan dönüş yapalım.
Bu çark da şanslı. 10 UC'ye yoldaş çıkaranlar var. Günlüklerini denemeyi unutmayın. Haydi devam. Hadi bismillah. Jeton. Jeton da jeton. Kafayı yedi oyun. Bura bir tık daha iyi gibi. Burada jetonum daha fazla. Yoldaş kaça alınıyormuş? 750 ve 550. Ve jetonum yeterse bunu almayı düşünüyorum. Bu arada bir şeye bakarız şimdi. Envanterden süreli mi? Süresi yoksa bir sonraki yoldaş etkinliğine düşünürüz. Fazlasıyla yoldaşım var zaten. Yoldaşlarım da gösterir. Şimdi envantere gelelim. Bir o token'a bakalım. Tamam, süresi yok. Bir sonraki yoldaş etkinliğine devrediyor zaten. İsterseniz sonraki yoldaş etkinliğinden harcama yapabilirsiniz. Orası size kalmış tamamen. Karar sizin. Ben de yoldaş fazla olduğu için bu yoldaşları çok fazla beğenmediğim için almayı düşünmüyorum. The Fools. Cimri çarklara geldik. Boya geliyor. Ya boya popülerlik. Ha, materyal parçacı şaşırttı. İki tane daha olduğunda tam materyal yapabiliyorum. Şimdi gelelim yoldaşlarıma. Neyim var? Minik dinozorum var. Kurtum var. Siyah kedim var. Bunu bu arada bayağı kişi uğraşmış çıkartmaya da ben rastgele çıkarttım. Öyle uğraşmadım. Kedim köpeğim var. Bunu zaten marketten alabiliyorsun. O yüzden git yazıyor. Yani 2, 3, 4, 5 tane yoldaşım var. Popülerlik savaşına destek olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle yüzeysel bir göz atalım. Kimler ne popülerlik atmış. Haydi bismillah. 9320 popülerliğim var. 1 saat 26 dakika sonra sona eriyor. Son etkileşim, ya hiç diyemedim. Son etkileşimlere bir bakalım. Ban Reis, MSD Amico, Ayak Noah bir Tofita. <laughs> İsmi mükemmel. Askarat, Kofin, Ban Reis, MSD Amico, MR Destan. Uğursuz herhalde ismini doğru okumuşumdur inşallah. Emre abi, MSD Amico, İklimam. Haftalık sıralamaya da şöyle göz atalım. Popülerlik atarak destek olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Siz sevgili izleyicilerimin destekleri beni mutlu ediyor. Videonun sonunda bahsettiğim drop'u koyacağım. Kimler neler çıkarttı? Siz kuponlar almayı düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına TikTok sayfalarımı bırakacağım. Takip alarak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsanız, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Like atarak, abone olarak destek olmayı unutmayın. Etkileşim destek için videomu çevrenizde paylaşırsanız da sevinirim.